Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kendimi TV Man yaptım. Gördüğünüz gibi kafası arkadaşlar, avatar menüsüne girip kodunu bu yazmanız yeterlidir. Hemen söylüyorum: 1 3 9 0 3 6 3 7 8 5 3. Peki ben bunu nerede? Ha işte kostümünü de bu adamdan yaptım. Arkadaşlar hemen bunun da kodunu yazalım. Sizin için. Kodunu yazacağız da. Benim bel... Neyse. Lan Roblox'a giremiyor arkadaşlar. Ben bırakımla kendimin up da yapmıştım. Onun videosunu çok dedim. Çok güzeldi. Kafası böyle avatar menüsünde yapabilirsiniz. Ben ilk keşfettiğim zaman şok olmuştum. Bir deneyeyim dedim. Avatar menüsünden kod yazmıştım. Freddy karakteri hem de şeyden yapmıştım. Şok olmuştum. Deneyeyim dedim. Cidden oldu arkadaşlar. Adamın adına girebilirsiniz. Adamın Roblox karakterini ben bilmiyorum. Gördüm de. Yani Roblox karakteri mal. Yine her zamanki gibi bir. Ben bir videoyu durdurayım. Ondan sonra diyorum ha. Bu koda giriyoruz. Gönder dediğimiz zaman neden hata oldu? Kodda bir hata oldu. Ben yanlış yazdım herhalde. 3 9 0 3 neydi unuttum. 3 9 0 3 9 0 3 6 4 3 6 4. Herhalde yanlış yazdım. 2 9 6 2 9 6 7.
Arkadaşlar ben size kıyamadım. Elbiseyi isterseniz yapmayın. Elbise avatarınız. Sizin için kodunu göstereceğim. Adam takılı kod diyor. Siz videoyu durdurarak şeyiniz varsa ben sizin için durduruyorum. İsterseniz benim videomdan çıkıp da yapabilirsiniz. Bakın sırt. Yani alt var ya, alt kısım. İşte böyle siz benim videomu durdurarak da yapabilirsiniz. Kafası da bu kodda. Hadi hadi birazcık daha bekleyin. Bu da bu kod. Arkadaşlar ben sizin için çok öğretme yapıyorum. Hemen şuradan like atıp abone olun. Hadi be beni kır. Bunu bilmediğim için yapmak zorundayım. Kendimi tam böyle TV Man yapıyorum değil mi? Böyle fark ettiniz mi? TV mi? TV Woman. Kendimi TV Woman'da yapmıştım. Öyle hatırlıyorum. Tabii. Lan içime pok girdi. Yardım. Ben genellikle şöyle yan arkamı dönmem lazım yapmak için. Yine her zamanki gibi bir başlayacak. 3 8 2 2. Oğlum ya beni uğraştırma, işe bak ya.
Arkadaşlar sizin için böyle çaba yapıyoruz. Bizi seviyorsunuz biliyorum. Benim hala normal kanalımın o Eyüp Ensar kanalı olduğunu sanıyorlar ama bu Sword kanalı ve öğretme kanalı olduğu için arkadaşlar bazı böyle çok kısa videolarda çekebilirim. Tabii videolara katılıyor. Böyle arkasını dönmesi lazım karakterin. 3 8 2 3 8 2 7 3 8 0 6 6 0 6 6. Evet arkadaşlar, arkası da geldi. Görmüş olduğunuz gibi avatarın sizin için kodunu şurada bak gösteriyorum kodunu. Hem de size nasıl kıyamadan kodunu gösteriyorum. Görüyor musunuz? Abi kral be. Biz kralız be. Şöyle hayrına teşekkür etsin. Size o birazdan şey nasıl pek her zamanki gibi yine birle başlıyor. Oğlum hep birle başlıyor. 3 9 1 3 9 1 değil mi? 3 3 2 3 2 3 2 4 5 1 3 4 3 4. Evet geldi arkadaşlar.
O sizin için şeyi göstersem bilmiyorum. Adamın kanalına bu arada abone olun. Yok, farklı diyecektim de aynı. Neyse. Bir herhalde. Evet. 3 3 2 4 0 2 2 0 2 3 1. Arkadaşlar, görüyor musunuz? Ben size birazcık göstereyim. Aynı yani Speakerman'dan daha güzel yaptım. Bu videolar için daha fazlasına like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bakalım eşyalarımız. Burada eşya kaç tane eşya var? Abi, bir dakika, bunlar bu arada Brookhaven avatarları. Robux'lu bunlar biliyorsunuz ki. Şu gerçekte var. Avatar menüsünde var. Bunlar avatar menüsünde var ama biz beleş aldık arkadaşlar. Daha fazla video gelmesi için abone olun ve like atın ama siz like atmıyorsunuz da ben sizin için çekiyorum. Siz yeter ki her şeyi öğrenin. Böyle eski bir de tuvalet şeyleri var. Cartoon Cat var. Birazcık daha çevirin bak. Bamban videosu. Bamban. Bamban ne alaka?
TikTok.
Yani şimdi kırmızı olacak. Kodu. Dur. Yapmaya da gerek yok ya.
Olduğu zaman şey oluyor. Burada da biliyorsunuz. Değil mi arkadaşlar? Ben yine de arkadaşım size o kadar çok şey öğretiyorum. O yüzden yani ne öğrenmediniz de. Ne görmeyeceğim. Şeyden Ezun bacak patlaması. Asıl. Var. Evet. Yok mu? Yüz. Ah. Aa, MATLAB ben bunu yapmıştım. Bunu yapmıştım arkadaşlar. Yapmak istemiyorum. Ama kostüm Hı. Ne yapıyorsunuz geciktim? Aa, bakın doğru karakterleri. Ben abartmadan videomuzu bitirelim.